Evet çocuklar merhaba. Bugün sizlerle birlikte küresel bağlantılar ünitemizin konularından biri olan teknoloji ve ticareti inceleyeceğiz. Ticarete teknolojinin katkılarını gözleyeceğiz ve yine daha sonrasında turizmin önemine bakacağız. Kazanımımız ülkeler arasındaki ekonomik ilişkilerde iletişim ve ulaşım teknolojisinin etkisini tartışmak. Çocuklar, eskiden ticaret uluslararası boyutta yapılabilirmiş, ancak bunun yapılması için şöyle ki kervanlar kullanılırmış. Çünkü eskiden teknolojinin çok fazla gelişmediğini düşünecek olursak, ticaretin de günümüzdeki kadar yaygın olmadığını söyleyebilirsek, belirli güzergahlar dahilinde sadece belirli bölgelerden belirli bölgelere taşınabilir halde yapılırmış. Bunu yaparken de kullanılan özellikle ulaşım araçları daha ziyade açlığa ve susuzluğa dayanıklı olan develer olurmuş ve bu ticaret yapılırken de taşınan mallar bozulmayacak mallar olarak seçilirmiş. Çünkü uzun süreli yolculuklara dayanabilmesi açısından. Ancak iletişim araçlarındaki gelişmeler sayesinde insanlar ve ülkeler arasındaki ekonomik ilişkiler de artmış ve kolaylaşmıştır. Bu da tabii ki teknolojinin bize vermiş olduğu bir kolaylık diyebiliriz çocuklar. Günümüzde üretilen ürünler tabii ki birçok açıdan insana çok kolay bir şekilde teknoloji sayesinde ulaşmaya başladı diyebiliriz aslında. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte biz üretilen ürünleri internet, cep telefonu sayesinde dünyanın her yerine ulaştırabiliyoruz. Ve özellikle ulaşım, iletişim ve teknolojideki gelişmeler ülkeler arasındaki ticareti de çok çok kolaylaştırıyor çocuklar. Bu gelişmelerle kara, deniz, hava, demir yolları ve hatta ve hatta boru hatlarıyla daha çok ulaşımın yapılabildiğini görebiliyoruz çocuklar. Şöyle ki ulaşım araçları içerisinde en hızlısını biz uçak olarak biliyoruz. En ucuzunu da gemi taşımacılığı olarak biliyoruz. Çocuklar, dünyadaki ticaretin büyük bir bölümü ucuz ve güvenilir olması bakımından deniz yoluyla yapılmaktadır. Şöyle ki trenler, tırlar, kamyonlar bunların hepsi günümüzde ticarette kullanılıyor. En hızlısı uçak ama uçağın maliyeti çok yüksek. Bu yüzden biz daha ziyade daha güvenilir, yine güvenilir olarak söyleyebileceklerimizden biri olan daha az masraflı olan gemiyi tercih ediyoruz diyebiliriz çocuklar. Ulaşım teknolojisinin gelişmesi ticaret hayatını nasıl etkileyecek? Tabii ki ticaret daha da hızlanıyor, geçmişteki gibi değil. Uzak yerlere, daha uzak yerlere, bugün çok kolay bir şekilde belki gidemeyeceğimiz yerlere kadar ulaşabiliyoruz. Yine devamında bozulma riski olan ürünleri de taşıyabiliyoruz. Çünkü hem hızlı bir şekilde üretebildiğimiz için bu ürünlerin ulaşması çok zaman almıyor, bozulmuyor. Hem de şu an günümüzdeki teknolojiler sayesinde bu ürünleri bozulmadan muhafaza edebilecek ürünler kullanabiliyoruz çocuklar. Tabii ki bazı küçük, biliyorsunuz ki hani Mini buzdolapları gibi ürünler eskiden olmadığı için, araçlar eskiden olmadığı için ürünlerin bozulması daha kolaylaşıyor. Şimdi çok uzun süreli yolculuklara gidilse bile ürünlerin bozulma süresini düşürecek araçlar elimizde mevcut. Ve yine bir anda çok ve ağır yükleri çok uzaklara taşıyabilecek kadar kapasiteye sahip araçlar günümüz teknolojisi içerisinde vardır. Yine devamında çocuklar, ülkeler petrolün, doğal gazın da başka ülkelere aktarılması için yeni projeler geliştirmeye başlıyor. İşte bunlarda kullanılanlardan biri de bu resimde görmüş olduğunuz boru hatlarıdır çocuklar. Biz ülkeler arasında ticarette gemi, tren, uçak ve tırlarla yapılan taşımacılığın olduğunu söyledik. Bunun yanı sıra da petrol, doğalgaz gibi yakıtları taşımada bazı boru hatlarının kullanıldığını da bilmeliyiz arkadaşlar. Bu sayede enerji kaynakları kısa bir süre içerisinde taşınma imkanı bulabiliyor diyebiliriz çocuklar. Ve yine bakın bu görmüş olduğunuz resimde ülkemiz içerisinde düşünülen yeni projeler dedik ya, bazı yeni bu petrolün, doğalgazın başka ülkelere aktarılması için yeni projelerin geliştirildiğini söyledik. İşte bu projeler açısından da şöyle ki ülkemizde düşünülen, bazıları da uygulamaya geçmiş olan projeleri bu harita üzerinde inceleyebiliyoruz. Mevcut doğalgaz boru hatlarımızı bu kırmızı çizgilerin olduğu yerlerden takip edebiliyoruz çocuklar ülkemizde bulunan. İnşaat halindekiler var bakın şu anda. Yine ihalesine çıkmış olan doğalgaz boru hatları var. Şöyle ki yapılması tasarlanan, planlananlar. Yine mevcut olanlar burada bakın Irak, Türkiye ham petrol boru hattı Irak üzerinden sadece yurt içinde değil yurt dışında değil mi bu taşımacılığın olduğunu söyledik. Mevcut olanların bulunduğunu, Batman'da biz petrolün yapıldığını, çıktığını daha doğrusu söylemiştik hatırlarsanız. Batman üzerinde olanları da söyledik. İşte bu harita üzerinden de ülkemizdeki petrol boru hatlarını ve yine düşünülen yeni projeleri görme imkanı bulabiliyoruz. Çocuklar, iletişim araçlarının teknolojide satın alınan ürünlerin takibini kolaylaştırmada da çok işe yaradığını söylüyoruz. Telefon, internet gibi iletişim araçlarının yanı sıra bunları ticarette yaygın olarak kullandığımızı, yine gelişen teknolojiyle evimizden çıkmadan internet üzerinden çok basit bir şekilde de alışveriş yapabildiğimizi söyledik. İletişim teknolojisinin gelişmesiyle ticaretin nasıl etkilendiğini söylüyoruz. Bir, ürünleri internet ortamında gayet kolay bir şekilde tanıtma imkanı bulabiliyoruz çocuklar. E-ticaret sistemiyle bu ürünleri satabiliyoruz. Değil mi? Yine ürünlerin reklamını ve tanıtımını yapabiliyoruz dedik. Biz satabildiğimiz gibi internet üzerinden ürün de alabiliyoruz çok kolay bir şekilde. Ürünlerin fiyat ve üretim bilgilerini çok net bir şekilde gözlemleme fırsatı elde ediyoruz. Ve yine aldığımız ürünün kargo bilgilerini çok rahat takip edebilme imkanı bizim elimize geçiyor. Şimdi bu konuyla ilgili birkaç tane soru çözelim.
Çocuklar unutmuyoruz. Tek telefon ve internet gibi araçları iletişimin yanı sıra ticarette de yaygınca kullandığımızı, gelişen teknolojiyle evimizden çıkmadan internet üzerinden kolaylıkla alışveriş yapabildiğimizi biliyoruz. Ve yine sorulara şöyle bir bakalım. İletişimin hızlanması ticareti yavaşlatmıştır. Hayır, iletişimin hızlanmasıyla ticaret yavaşlamaz, aksine daha da hızlanır diyebiliriz. Yine ulaşım teknolojileri sayesinde daha uzak yerlere mallar kolaylıkla gitmeye başlamıştır. Evet, değil mi? Uçaklar, gemiler kullanmaya başladığımızı ama geçmişte kervanların deve üzerinde yüklerle gidildiğini söylemiştik ki bunun değiştiğini söylüyoruz. Yine en hızlı ticaret ulaşımı deniz ulaşımıdır. Böyle mi söyledik? Hayır çocuklar, dedik ki güvenilir ve ucuz ticaret ulaşımıdır deniz. Yoksa en hızlı olanın tabii ki uçak olduğunu söylemiştik. Evet, unutmayacağız çocuklar. Günümüzde ulaşım ve iletişim teknolojilerindeki gelişmeler ülkeler arası ticareti daha hızlı, güvenilir ve kolay hale getirmiş ve tabii ki kültürel etkileşimi de daha çok artırmıştır diyebiliyoruz. Bunları unutmayacağız. Şimdi birlikte bizim hayatımıza turizmin katkılarını göstereceğiz çocuklar. Birlikte turizmin önemine bakacağız. Turizmin uluslararası ilişkilerdeki rolünü de şöyle beraber inceleyelim istiyorum. Evet. Çocuklar önce tabii ki turizmin ne olduğunu söylemekle konuya başlayabiliriz aslına bakarsanız. Tabii ki insanların dinlenmek, eğlenmek, görmek ve tanımak amacıyla yaptıkları gezileri biz turizm olarak adlandırabiliyoruz. Ulaşım araçlarının gelişmesiyle birlikte insanlar tatillerini bulundukları yerlerden uzaklarda geçirme fırsatı yakalıyorlar dedik. Peki bunu yapan kişiler kimlerdir? Tabii ki turistlerdir, değil mi? Bu gezilere katılan kişilere biz turist diyoruz çocuklar. Gezmek, görmek ve eğlenmek amacıyla gezen kişiler bizim için turist anlamına geliyorlar. Çocuklar, bunun dışında turizmin yapıldığı yere göre ikiye ayrıldığını söylüyoruz. Ülke içerisindeki turizm faaliyetlerine iç turizm, ülkeler arasındaki faaliyetlere ise dış turizm diyeceğiz. Unutmuyorsunuz. Bu bizim için önemli. Şimdi birlikte turizmin ülkelere katkılarına bakalım. Çocuklar, turizmin bizim ülkemize katkılarından bir tanesi de tabii ki baktığınızda dövizdir, değil mi? Büyük bir şekilde ülkemize giren çıkan paradır ve bu da tabii ki bizi ekonomik olarak bize büyük bir katkı sağlar. Biliyorsunuz ki çocuklar, ortak miras ögelerinin turizme kazandırılmasında tanıtımının önemli olduğu çok değişmez bir olgu diyoruz. Ve bu ögeler ne kadar iyi tanıtılırsa o kadar çok turistin ülkemize gelebileceğini ve turizme katkı sağlayacağını söylüyoruz.
Bu yüzden de böylece de ülkemizin uluslararası turizm pazarındaki payının çok çok yüksek olacağını biliyoruz. Bu yüzden de biz turizme bacasız sanayi ismini de veriyoruz. Sanayinin bu anlamda bizim için çok çok önemli olduğunu biliyoruz. Ve işte bu durumda da bacasız sanayi ismiyle turizmin de aslında bu noktadaki katkısının büyük olduğunu söyleyebiliyoruz çocuklar. Ülkeye gelen turistlerin bıraktığı dövizler ekonomiye olumlu katkıda bulunurlar dedik. Bir diğeri ticari hayatı canlılık arkadaşlar. Tabii ki turizm, turistik etkinliklerin yapıldığı yerdeki halkın günlük yaşamını canlandırarak üretim ve ticareti de artırıyor. Çünkü insanlar bu bölge üzerindeki işte ufak tefek kurdukları tezgahlara turistlerin alacağı ürünler koyuyorlar. Turistler bu ürünleri alıyorlar. O yöredeki insan da tabii ki bu durumda ekmek kazanmış oluyor, para kazanmış oluyor çocuklar. İşte bu da tabii ki yine ticari hayatı da bir nevi canlandırıyor, canlı tutuyor diyebiliriz. Yine çocuklar insanlar arasında kültürel bağların kurulması ve güçlendirilmesinde bir kültür taşıyıcılığı yapıyoruz değil mi? İnsanlar arasında kültürel etkileşim sağlanmış oluyor. Turizm sayesinde tabii ki farklı ülkelerdeki insanlar arasında kurulan dostluklar bu ülkelerin ilişkilerini de olumlu yönde etkiliyor. Birçok farklı kültürü, kültürel ögeyi turistlere taşıyabiliyoruz, gösterebiliyoruz, bunu tanıtabiliyoruz. Aramızda dostluk bağlarının kurulduğunu söyledik, değil mi? Farklı ülkeler turizm sayesinde farklı ülke insanları arasında kurulan dostlukların bu ülkelerin ilişkilerini etkilediğini, bakın çok farklı biz ülkemiz içerisinde bununla çok bazen karşılaşabiliyoruz. İşte yabancı gelin, yabancı damat gibi değil mi? İnsanların birbirlerine karşı yürüttükleri aslında ön yargıları da kırabiliyor diyoruz turizm sayesinde. Ve bu devletler arasındaki işbirliğine bile yansıyabiliyor arkadaşlar. İnsanlar arasında farklı birçok ilişki oluşmuş oluyor. Ve ortak miras. Çocuklar, ortak miras dediğimiz şey nedir? Bizim ülkemizde başka milletlere ait insanların bırakmış oldukları, aslında geçmişte yaşamış oldukları onlara ait bazı eserler de tabii ki ortak miras ögelerimiz arasına girer. Ve bu miras ögelerini başka milletler de görürler. Gelecek kuşaklara bu eserleri bırakmak amacıyla korunması da bizim için çok çok önemlidir tabii ki çocuklar. Unutmuyorsunuz. Turizm sayesinde kültürel zenginliklerimiz tanıtılır. Böylece de insanlar arasındaki ön yargı tabii ki kırılmış olur diyebiliyoruz çocuklar. Turizm uluslararası ilişkilerde çok önemli rol oynuyor dedik. Turizm sayesinde farklı milletlere ve devletlere ait kültürleri öğreniyoruz ve onlara karşı olan bütün ön yargılarımız değişebiliyor. Turizm her ne kadar ekonomik sonuçları, turizmin her ne kadar ekonomik sonuçları olsa da sosyal ve kültürel açıdan da sonuçlarının ve etkilerinin olduğunu tabii ki söyleyebiliyoruz.
Kendi ülkemiz içinde yaptığımız turizm faaliyetleri sayesinde biz ülkemizin güzelliklerini, farklı kültürlerini yakından tanıyoruz ve tabii ki bunlara sahip çıkabilmekte de çok daha kararlı oluyoruz diyebiliriz çocuklar. Yani ekonomik katkıları dışında turizmin farklı ülkeler ve milletlerin birbirini tanımasına katkısı var dedik. İnsanlar arasında kültürel etkileşimi sağlar dedik. Ülkeler arasında dostluk köprüleri oluşturur dedik. Devletler arasında işbirliği sağlar. Milletler arasındaki ön yargı kalkar. Birlikte kültürel zenginlikleri öğrenmiş oluruz. Milli birlik ve beraberliği iç turizmi yaşatarak sağlayabiliriz. Ve tabii ki ülkemizin güzelliklerine sahip çıkma kararlılığımızı da daha pekiştirebiliriz diyoruz. Unutmuyorsunuz. Bu konuyla ilgili de lütfen sorularımızı çözelim, tekrarlarımızı yapmayı ihmal etmeyelim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.